Majorian, Roma'yı bir arada tutmak için kahramanca çaba gösteren Batı Roma İmparatorluğu'nun son imparatoruydu. Roma İmparatorluğu beşinci yüzyılda ciddi bir gerileme içine girerken diğer devletlerin istilaları ve toplumsal sorunlar arasında Roma gücünü yeniden tesis etmek için çeşitli girişimlerde bulunuldu. İmparator Majorianus beşinci yüzyılın ortalarında Roma İmparatorluğu'nu yeniden bir araya getirmeye çok yaklaşmış, Akdeniz genelinde Roma gücünü yeniden tesis etmekten kıl payı kurtulmuştu. Başarısızlığı Roma'nın milattan sonra dört yüz yetmiş altı yılındaki çöküşünden önce bir arada tutmak için son büyük çabanın sinyalini vermişti. Roma İmparatorluğu'nun ihtişamlı günleri dördüncü yüzyılın sonuna gelindiğinde çoktan geride kalmıştı. İmparatorluk üçüncü yüzyılda neredeyse tamamen çöküşe yol açacak kadar ciddi bir istikrarsızlıkla karşı karşıyaydı. Ancak Aurelianus, Diocletianus ve Konstantin gibi farklı imparatorların çabaları imparatorluğu bir arada tutmayı başardı. dördüncü yüzyılın sonunda Roma İmparatorluğu Augustus döneminkinden farklı bir ulustu. İmparator Diocletianus, imparatorluğu denetlemek için Tetrarşi adı verilen dört hükümdarlı bir sistem kurdu. Sistem sonunda çökse de Roma'nın Doğu ve Batı imparatorlukları olarak ikiye bölünmesini öngörüyordu. Bu bölünme sonunda Batı Roma İmparatorluğu'nun çöküşüne yol açacak farklılıkların vurgulanmasına yardımcı olacaktı. Roma İmparatorluğu'nun ikiye bölünmesi her iki tarafında karşı karşıya olduğu derinleşen sorunları gözler önüne serdi. Büyük ölçüde Latince konuşan Batı Roma İmparatorluğu, düşük doğum oranları, azalan ticaret ve Romalıların barbar olarak gördüğü dış grupların artan göçü gibi sorunlarla karşı karşıyaydı. Büyük ölçüde Yunanca konuşan Doğu Roma İmparatorluğu ise yeni başkenti Konstantinopolis sayesinde giderek zenginleşti. İki taraf arasındaki keskin farklılıklar dördüncü yüzyılın sonlarına doğru daha da derinleşti. Her iki tarafta Kuzey Avrupa'dan gelen Gotların göçlerinin baskısı altındaydı. Doğu Roma İmparatoru Valens'in milattan sonra üç yüz yetmiş sekiz yılında Edirne Savaşı'nda Gotlara karşı giriştiği savaşta öldürülmesinin ardından kriz giderek daha belirgin hale geldi.
Romalılar, Gotlar, Ostrogotlar, Vizigotlar, Vandallar, Alanlar ve diğerleri gibi binlerce Romalı olmayan insanı kendi topraklarına kabul etti ve bu topluluklar etnik bölgeler oluşturmaya başladı. Romalılar zayıflayan ordularına yardım etmeleri için bu grupları sıklıkla paralı asker olarak işe aldılar. Roma, veba salgınları ve düşen doğum oranları nedeniyle önemli ölçüde zayıflamıştı. Ülke ayrıca üçüncü yüzyılda para basma sisteminde istikrarsızlık ve hızlı enflasyonla karşı karşıyaydı. İmparatorluk Büyük Konstantin tarafından Milano Fermanı ile yasallaştırıldıktan sonra büyük ölçüde Hristiyanlığa geçmişti. Batı Roma İmparatorluğu, Roma siyasetindeki farklı grupların kontrolü ele geçirmeye çalışmasıyla giderek artan bir baskı altına girdi. Bu baskıya çoğu zaman tek tek imparatorları gölgede bırakan güce sahip Stilicho ve Flavius Aetius gibi askeri diktatörlerin muazzam nüfuzu da dahildi. Gotların göçü de bu dönemde önemli bir sorun olmaktan çıkıp bir krize dönüştü. Hunların Avrupa'nın büyük bir bölümünü işgal etmesi, binlerce insanın sığınak aramak için Roma sınırına akın etmesine neden oldu. Hun liderlerinin en ünlü ve güçlüsü Atilla, hem Doğu hem de Batı Roma İmparatorluklarına karşı koymayı başardı. Doğu Roma İmparatorluğu'nu kendisine haraç ödemeye zorladı ve Galya'nın büyük bir kısmını yağmaladı. Roma şehrini ele geçirmeyi kıl payı kaçırdı ve uykusunda burun kanamasından öldü. Atilla, Batı Roma İmparatorluğu'nu tamamen yıkmayı başaramadı. Ancak ölümcül bir yara açtı. Batı Roma İmparatorluğu'nun son nesli, farklı imparatorların başa çıkamadığı bir dizi krize tanık oldu. Iulius Valerius Majorianus, imparatorluğun çöküşünden önce onu kurtarmak için makul bir şansı olan son Roma lideriydi. Flavius Aetius gibi diğer yakın dönem liderlerinin çabaları iç çekişmeler nedeniyle başarısız oldu. Majorianus tahta çıktığında Hunların yol açtığı yıkıcı hasar Batı Roma İmparatorluğu'nu ciddi şekilde zayıflatmıştı. Majorian, Katalonya Ovası Muharebesi'nde Hunların Roma Galyası'na ilerleyişini durduran Flavius Aetius'un emrinde görev yaptı. Majorian, Aetius'un emrinde iyi hizmet verdi ve birçok savaşta rol oynadı.
Yükselen şöhreti Roma siyaset sahnesinin en üst kademelerinin dikkatini çekti. İmparator üçüncü Valentinianus, Majorianus'u kızıyla evlendirmeyi ve potansiyel olarak tahtın varisi olmayı düşündü. Bunun yerine Atius, kendi oğlunun Valentinianus'un kızı Placidia ile evlenmesini istedi. Atius, Majorianus'u askerlikten aldı. Aynı dönemde İmparator Flavius Atius'u öldürdü. Atius'un müttefikleri de imparatoru öldürdü. İktidar boşluğu milattan sonra beşinci yüzyıldaki birçok benzer mücadeleye benziyordu. Genellikle imparatoru Magister Militum seçerdi. Tersi değil. Valentinianus ve Atius'u ardından da Majorianus'u trajik bir şekilde etkileyen de bu gergin düzenlemeydi. Atius ve üçüncü Valentinianus'un ölümü Roma otoritesinin zirvesinde bir iktidar boşluğu yarattı. Valentinianus'un yerine katillerinden biri olan yeni imparator Petronius Maximus geçti. İmparator Majorianus'u imparatorluk muhafızlarının liderliğine terfi ettirdi. Ancak Petronius'un saltanatı kısa sürdü. dört yüz elli beş yılında Vandallar tarafından Roma'nın yağmalanması sırasında öldürüldü. Yerine yeni imparator Avitus geçti. Majorianus yeni imparatoru desteklemiyordu ve dört yüz elli yedi yılında onu devirip ölümüne sebep oldu. Majorian kısa süre sonra imparatorluğun başkomutanı ve ardından dört yüz elli yedi yılında imparator oldu. Majorian'ın birlikleri o yıl barbar istilasını püskürterek tahta çıkmasını sağladı. Majorianus iktidara geldikten sonra bir dizi barbar grubunu istikrarlı bir şekilde yenilgiye uğratan bir dizi sefer başlattı. dört yüz elli yedi yılında İtalya'yı Vandal istilasına karşı savundu ve gücünü pekiştirdi. Majorianus ordusunu bir dizi barbar paralı askerden oluşturduktan sonra Roma Galya'sını ve Batı Almanya'yı işgal etti. İmparator Vizigotları yenmeyi başardı ve bu da ona Galya ve İspanya üzerinde kontrol sağlama olanağı sağladı. Majorianus yetenekli bir yönetici olduğunu kanıtladı. Roma nüfusunun azalmasını durdurmaya çalışan bir yasa çıkardı. Kadınların kırk yaşına kadar bekar dini tarikatlara katılmasını yasakladı. Ayrıca zayıflamış Roma para sistemini istikrara kavuşturdu ve vergi sistemini yeniden düzenledi.
Roma'nın bazı antik yapılarının korunmasını da Majorianus'a borçlu olabiliriz. Eski binaları yıkanlara para cezası tehdidinde bulunan bir yasa çıkardı. Birçok eski bina taşları inşaat malzemesi olarak kullanılabilsin diye sökülüyordu. Majorianus diğer yakın dönem imparatorlarının aksine cüretkar bir üne sahipti. Muhtemelen uydurma bir hikayede kılık değiştirip diplomat olduğunu iddia eden bir barbar liderle görüşmüş ve istihbarat toplamıştı. Majorian, Batı İmparatorluğu'nun büyük bir bölümünü yeniden birleştirmeyi başarmıştı. İtalya, Galya'nın büyük bir kısmı ve İspanya'nın büyük bir kısmı artık Roma kontrolü altındaydı. İmparatorun önünde önemli bir sorun kalmıştı. Bu sorun Vandallardı. Barbar grubu Kuzey Afrika ve Sicilya'daki Roma tahıl ambarlarını kontrol ediyordu. Majorian, Sicilya'yı ele geçirmeyi başardı ve Roma'nın Afrika eyaletlerinin işgaline hazırlanmak için üç yüz gemilik bir filo kurdu. Vandallar Majorian'dan o kadar korkuyorlardı ki yaklaşan bir istilayı öngörerek kendi kuyularını zehirlediler ve kendi tarım arazilerini yok ettiler. Ayrıca Majorian'ın işgal filosunun bir kısmını yok eden ajanlar kiralayarak Akdeniz'i geçme planlarını baltalamayı başardılar. Batı Roma İmparatorluğu'nun tamamını yeniden inşa etmeyi başaramayınca vahşi bir şekilde öldürüldü. Sefer sırasında Magister Militum olarak adlandırılan, günümüzde Genelkurmay Başkanı olarak bilinen kişi olan Ricimer ona karşı komplo kurdu. Ricimer, imparatoru İtalya'ya dönüşünde yakaladı. Majorian milattan sonra dört yüz altmış bir yılında işkence görüp başı kesildi. Ricimer yeni imparator Libius Severus'u kukla olarak tahta oturtmayı başardı. Tarihçi Edward Gibbon, Majorian'ı büyük ve kahraman bir karakter olarak nitelendirmiş ve Batı Roma İmparatorluğu'nun büyük bir bölümünü kontrol eden son imparatoru temsil etmiştir. Suikastıyla imparatorluğu tamamen çöküşten kurtarmak için son önemli fırsatta onunla birlikte ölmüştür. Roma İmparatorluğu Majorianus'un ölümünden sonra bir nesil daha varlığını sürdüremedi. Son Roma İmparatoru Romulus Augustulus dört yüz yetmiş altı yılında barbar kral Odoacer tarafından tahttan indirildi. Son imparatorun düşüşüyle Batı Roma İmparatorluğu sona erdi ve ülkenin mirasını Doğu Roma İmparatorluğu devraldı.